İsrail'de Machane Wingate, Wingate Kampı adlı askeri eğitim merkezi var. Burası özel kuvvetlerin S A S, S A S ve I D F İsrail Savunma Kuvvetleri yetiştirilmesine, askeri doktrinlerin, taktiklerin geliştirilmesine katkı sağlıyor. Gazze'de yaşanan böylesine vahşeti analiz etmek için askeri kampa adı verilen bir İngiliz subayı tanımanız gerekiyor. İngiltere'de Woolwich Kraliyet Askeri Akademisi'nden mezun Yüzbaşı Orde Charles Wingate bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz kırk dört, yirminci yüzyılın ilk yarısında İngiliz ordusunun en tartışmalı subaylarından biri oldu. Alışılmışın dışındaki yöntemleriyle tanındı. Özellikle Filistin, Habeşistan, Etiyopya ve Burma İngiliz sömürgelerinde yaptığı acımasızlık ile ün kazandı. İngiliz mandası altındaki Filistin'deki bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz otuz dokuz isyanın bastırılmasında görev yaptı. Yahudi gönüllülerle birlikte Special Night Squads, Özel Gece Birlikleri adlı karma Yahudi-İngiliz birliklerini kurdu. Yüzbaşı Wingate, Yahudi yerleşimcilerinin savunma hakkını destekledi. Yahudi savunma güçlerinin Haganah'ı örgütlenmesinde belirleyici rol oynadı. İncil'deki İsrail halkına ve vaat edilmiş topraklar fikrine derin inancı vardı. Bu sebeple Siyonist hareketi destekledi. Bazı İngiliz yetkililer tarafından Siyonist yüzbaşı olarak adlandırıldı. Winston Churchill gibi İngilizler onun yenilikçi savaş yöntemlerine büyük hayranlık duydu. Neydi bu yeni savaş doktrini? Yasa, ahlak tanımıyorlar. Gazze bölgesinin uzunluğu yaklaşık kırk bir kilometre, genişliği altı ila on iki kilometre arasında değişiyor. Toplam yüzölçümü üç yüz altmış beş kilometre kare. Nüfus iki bin yirmi dört itibarıyla tahmini iki virgül iki iki virgül dört milyon kişi. Kaynaklar farklı rakamlar açıklasa da savaşın başladığı yedi Ekim iki bin yirmi üçten bugüne Gazze'ye atılan patlayıcı madde Euromed Human Rights Monitor raporuna göre yetmiş bin ton. Bu bombardıman İkinci Dünya Savaşı'ndaki birçok büyük bombalama saldırısını, örneğin Dresden, Hamburg, Londra aşan yoğunlukta. İngiliz tıp dergisi Lancet'e göre Gazze'de yetmiş bin insan hayatını kaybetti. Bunun on beş bin altı yüz on üçü çocuk, sekiz bin üç yüz dördü kadın, üç bin sekiz yüz otuz dokuzu yaşlı insan. Gazze Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasına göre yüz on üç bin dokuz yüz on kişi hayatını kaybetti. yüz yıldır devam eden toplam altı savaşta Filistinliler hiç bu kadar ağır kayıp vermedi. Örneğin bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz kırk dokuz savaşında on beş bin Filistinli öldü. Sadece ölümler değil, Gazze saldırısında yüz on sekiz bin kişi yaralandı. Sağlık altyapısı tamamen çöktü.
Hastaneler, evler, okullar, camiler, kiliseler bombalarla yok edildi. Nüfusun neredeyse tamamı yerinden edildi. Herkesin hemfikir olduğu gerçek şu: tarihteki en ağır konvansiyonel bombalamadan biri yaşanıyor Gazze'de. Tarihteki en şiddetli sivilleri cezalandırma harekatlarından biri yaşanıyor Gazze'de. İsrail, insani yardımları bile engelliyor. Savaş zamanında sivillerin korunmasına dair Cenevre Sözleşmesi şunu der: Savaşan taraflarından her biri diğer tarafın düşman dahi olsa münhasıran sivil halkına mahsus her türlü ilaç ve sıhhi malzeme sevkiyatının aynı şekilde dini levazımın serbestçe geçmesine müsaade edecektir. Keza on beş yaşından küçük çocuklar, hamile ve lohusa kadınlar için zaruri olan yiyecek, giyecek ve kuvvet verici maddelerin serbestçe geçmesine müsaade edecektir. İsrail yasa ahlak tanımıyor. Niye? İngiliz, Siyonist yüzbaşı Wingate'e döneyim. Wingate'den Tony Blair'e. Bugün Gazze'de yaşanan sömürge savaşı doktrini. Ezici güçle mücadeleyi desteklediği gerekçesiyle sivil halk da hedef alınıyor. Ki moralsiz bırakılan Filistinlilerin ancak böyle katı şekilde kökten yenileceği varsayımına dayanıyor. İsrailli analistlerin çimleri biçmek dediği özünde bu soykırımdır. İşte acımasız İsrail askeri stratejisi üzerindeki en etkili isim İngiliz yüzbaşı Orde Wingate. İsrail ordusunun savaşma ruhunu bir İngiliz yüzbaşı uyandırdı denecek kadar İsrail'de yüceltilen biri. Bazı tarihçiler onu İsrail Savunma Kuvvetleri'nin manevi babası olarak niteliyor. Sadece askeri birimlere değil, Kudüs ve Tel Aviv'de Orde Wingate ismi caddeye verildi. Okul tarih derslerinde İsrail halkının dostu olarak anılıyor. Hakkında kitaplar var. Bu övülen, acımasız, dengesiz, fanatik subay Habeşistan, Etiyopya ve Burma'da yaptığı acımasızlığı Filistin'de de yaptı. Müslümanları biçti. Moshe Dayan gibi nice öğrenciler yetiştirdi. Nesilden nesile aktarılan sömürgeci savaş stratejisi Filistin'de halen hayata geçiriliyor. Siyonist yüzbaşıyı hatırlamamın sebebi var. A B D Başkanı Trump'ın Gazze planına göre Filistin topraklarını yönetecek geçici bir kurula liderlik etmesi için düşündüğü isim İngiltere eski Başbakanı Tony Blair. İngiliz sömürgeci savaş stratejisiyle Gazze'yi yok eden İsrail, İngiliz siyasetçi Blair'la düzen sağlayacak öyle mi?
Sömürgeci güçlerin tarih boyu yaptıklarını bilmiyor değiliz. Siyasetlerinin temelinde ekonomik çıkarları var. Bunun adı emperyalizmdir. Ne dedi Karl Marx? Kapitalizm gölgesini satamadığı ağacı keser. Gazze'de yaşanan budur.